Oturarak çalışanlar için bir video yapmıştım. Bütün gün ayakta çalışanlar tabii ki unutmadım. Tüm gün ayakta çalışan kişilerin özellikle kalf ve kalça kısmı çok aktif olur. Aynı zamanda bedenimizi dik tutan bel ve sırt kaslarımız da aşırı derecede yorulur. Biraz olsun yorgunluğunuzu alacak ve kendinizi daha iyi hissetmenizi sağlayacak 3 hareket göstereceğim. İlk hareket için kalçamı açacağım. Bir adet sandalye gerekli. Sandalyenin ucuna oturuyorum ve bacak bacak üstüne atıyorum. Bedenimi hafifçe öne doğru getirerek bacak bacak üstüne attığım taraftaki kalça bölgemin rahatladığını hissediyorum. Açılan bir kalça aynı zamanda bel bölgemi de komşu olarak rahatlatacaktır. Madem belimizi açmaya başladık, o zaman ikinci hareketim forward fold için bir adet sandalye gerekiyor. Dizlerim hafif bükülü, ellerimle sandalyenin üstünü tutuyorum. Kulaklarım kollarımın hizasında ve burada her nefes verdiğimde dizlerimi geriye doğru açarak kalçamın, arka bacağımın uzadığını hissediyorum. Ve aynı zamanda kollarımla öne doğru uzayarak sırtımın da uzadığını hissediyorum. Üçüncü hareketim için ise bir duvar gerekli. Ayak parmak ucumu duvara dayıyorum. Önce bedenimle düz bir şekilde gelip kalf ve arka bacağımın uzadığını hissediyorum. Ve birkaç tekrar bunu yaptıktan sonra dizimi hafif bükerek duvara yaklaştırmaya çalışıyorum. Siz de bu üç hareketi molanızda yaparak gününüzün daha kaliteli geçmesini sağlayabilirsiniz. Hoşça kalın.